Fenerbahçe Sevilla'dan turu geçsin. İlk programa bikiniyle çıkacağım. Bikiniyle çıkacağım.
Alırsın sen bu topu. Escude Volkan çık. Maresca, bravo Volkan. Alves. Alves, Volkan.
Bitti.
Bitti, bitti. Bitti bu iş.
Haydi Türkiye, hep birlikte ağlayalım şimdi. Ağlamak istiyoruz. Haydi Volkan, gecenin kahramanı.
Şampiyonluğun hemen ardından Kaptan Volkan'la birlikteyiz. Evet, sıcağı sıcağına daha formanı, terli formanı çıkarmamışken.
Şanslı şunu söyleyeyim, belediye gereksiz sokak köpeklerini zehirlesin. Yoksa olmayacak yani, bana kalacak bu iş.
Eşlerle gelinecekti.
Eşimle geldim. Bekir İrtegün.
Hiç oyuna girecekti ama
Formayı unuttu.
Formasını unuttu.
Hem de formayı soyunma odasında unutmuş.
Obradovic şu anda değişikliği yapamıyorum. Çünkü formayı unutmuş oyuncu dedi.
<laughs> Ama değişiklik istediği için başkasını sokmak zorunda. Kurallar gereği.
Evet. Egehan Arna oyuna giriyor. Mecburiyetten oldu bu değişiklik biraz ama.
Bu arada Kalinic de şaşırdı. Üstünü çıkarıyor. Forma nerede?
Obradovic hala gülüyor.
Sur le côté, mais je suis vraiment, vraiment content de moi et je remercie le Dieu parce que c'était pas facile, mais bon, il a réussi à me faciliter.
Belki merkez forvet oyuncusu.
Sevgili seyirciler, Selçuk'la birlikteyiz. Sevgili Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkarır ama.